Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Taraf Gazetesi'ni protesto amaçlı olarak burada bir basın açıklaması yapacağız. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Türlü kirli oyunların ülkemiz üzerine kara bulutlar gibi çöktüğü şu günlerde gün geçmiyor ki memleketimin bir köşesinden şehit haberi gelmesin. Milletimizin yüreğini parçalayan bu olaylara artık yüce Türk milletinin sabrı kalmamıştır. Milletimizin sabrının zaten zorlandığı şu günlerde bazı taraf basın organları sabır sınırlarımızın aşılmasına çanak tutmaktadır. Bu provokasyonların en son örneği ise Soros güçlerinin ayakçılığını yapmakta olan Taraf gazetesinden gelmiştir. Hepimizin bildiği üzere maalesef yirmi altı Temmuz Pazartesi günü Hatay şehrimizin Dörtyol ilçesinde P K K'lılar tarafından dört polisimiz şehit edilmiştir. Bu olay yirmi yedi Temmuz günü gazetelerinin manşetlerine büyük üzüntü duygularıyla yansırken okyanus ötesi güçlerin sözcülüğünü üstlenmiş olan Taraf gazetesinde Hatay'da dört polis öldürüldü gibi haince bir başlık atılmıştır. Bu bir avuç kendini aydın zanneden ve gazeteciyim diye geçinen şarlatanlara soruyoruz. Ne zamandan beri şehitlerimiz bu kadar seviyesiz bir başlık altında haber oldu? Buradan anladığımız Taraf gazetesinin tek amacı Yüce Türk milletinin sahip olduğu milli benliği yok etmektir.
Anadolu Kartalı hainleri yok edecek. Anadolu Kartalı hainleri yok edecek. Anadolu Kartalı hainleri yok edecek. Anadolu Kartalı hainleri yok edecek.
Bu kağıt parçası basılmaya başladığı ilk günden beri yine aynı güçlere hizmet ederek özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ni iftira yığınlarıyla profesyonel bir karalama kampanyası yürütmektedir. Adına Ergenekon denilen bu karalama kampanyası Yüce Türk milletinin orduya olan güvenini yıpratma ve gençliğin yakıcı ateşinin söndürme çalışmasından başka bir şey değildir. Yürüttüğünüz bu kampanyaya rağmen hala Türk milletinin en güvendiği kurum Türk Silahlı Kuvvetleri'dir ve ilelebet öyle de kalacaktır. Milletimizin sahip olduğu milli benliğin yok olmadığının en güzel ispatı ise polislerimizin şehit edilmesinin ardından Hatay halkının olaylara verdiği tepkilerdir.
Vatan için birleştik, hak ve eşitlik. Vatan için birleştik, hak ve eşitlik. Girmeyelim abi, girmeyelim. Vatan için birleştik, hak ve eşitlik. Vatan için birleştik, hak ve eşitlik.
Bizler Anadolu Kartalları olarak verilen tepkilerin sonuna kadar arkasında olduğumuzu ve yürüttüğünüz tüm planların tekerine çomak sokmak için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğimizi başta Taraf Gazetesi olmak üzere bütün dünyaya ilan ederiz. Milletimizden asla yok edemeyeceğiniz milli benliğimiz var olduğu müddetçe A B D, Fethullah Gülen ve şehitlere kelle diyebilen A K P zihniyetinin amaç ve hedefleri doğrultusunda hareket etmekte olan bu kağıt parçasının bu ülkede tek işe yarayabileceği yer yakacak olarak kullanılmaktan ibarettir.
Anadolu Kartalları olarak günü geldiğinde başta Taraf Gazetesi olmak üzere hepinize şehitlerimizin ölmeyeceğini göstereceğiz.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan.
Ey okyanus ötesi güçler! Ey A K P hükümeti ve taraftarlığını yapan Taraf Gazetesi! Hesap günü yakındır. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hainler için yaşasın cehennem. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Girmiyoruz abi, geri biraz da geri al.
Teşekkür ederim arkadaşlar.